Merhabalar baylar bayanlar, HikayeOyunTV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Outlast 2 Türkçe yaması nasıl yapılır? Şimdi size onu göstereceğim. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz, hadi hemen Türkçe yamamıza geçelim. Hadi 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 hadi. Şimdi biliyorsunuz ben Türkçe yama önceden indirmiştim. Şimdi hadi hemen Türkçe yamamızı ben size göstereyim. Outlast 2 Türkçe yama, ondan sonra bunu buradan buraya ekle diyoruz. Sağ tıkladık. Buraya ekle dedik. Outlast 2'ye tıkladık. All Game'i tuttuk, seçtik. Ondan sonra bizim Outlast 2'miz nerede? Bakıyoruz Steam'de. Steam'e geldik. Outlast 2'ye tıkladık. Özellikler dedik. Yüklü dosyalar dedik. P'deymiş. Göz ata bastık. Buraya sağ tıkladık. Yapıştır dedik. Elindeki dosyaları değiştir dedik. Ondan sonra burayı kapat dedik. Burayı da kapat dedik. Oynaya bastık. Bekliyoruz, bekliyoruz. Hey hey bekliyoruz. Hey hey. İnşallah olur. Eğer olmazsa hapı yutarız. <laughs> Unreal Engine. Red Barrel. Red Barrels. Evet, oyunumuz Türkçe yaması olmuş. Kabul diyoruz. Ayarlar diyoruz. Bakın dil Türk iş olmuş gördüğünüz üzere. Alt yazılar nerede? Alt yazılar nerede? Alt yazıları aç dedik. Grafike geldik. Çok yüksek demiş. Yüksek. Yüksek. Gördüğünüz üzere. Başka. Buraya bastık. Ayarlar dedik. Grafik dedik. Hareket bulanıklığını kapattık. Buraya bastık. Ayarlaya bastık. Altyazılarımızı açık yaptık. Ondan sonra grafike bakıyoruz. Balina öküz gibi dönmeye başladı.
Ondan sonra şu anda bakıyoruz. Tam ekran VSS üçlü tamponlama, yani bunların hepsi açık görüyorsunuz. Herhangi bir problem yaşarsanız bana direkt ben bildirebilirsiniz. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yapmayı unutmayınız. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.